Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün on Kasım iki bin yirmi iki Perşembe, Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin seksen dördüncü yıl dönümü. Biz de Beşiktaş'tayız sevgili arkadaşlar. Beşiktaş'taki vatandaşlarımıza soracağız. Atatürk eğer empati yapın diyeceğiz. Bugün yaşasaydı e, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti hakkında ve Türkiye'de yaşananlar hakkında ne düşünür diye vatandaşlarımıza soracağız. Bakalım vatandaşlarımız empati yapıp e, biraz da böyle fütüristik, yani gelecekten bin dokuz yüz otuz sekizden bugüne e, Atatürk eğer yaşasaydı ne düşünüyor diye kafalarında, zihinlerinde canlandırıp bunu Atatürk'ün bugünkü Türkiye hakkında ne düşündüklerini onlara soracağız. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. Sevgili arkadaşlar, bu arada Atatürk demiş ki e, ben bütün mal varlığımı e, Türk milletine armağan ediyorum demiş ve bir insanın esas zenginliği kendisi, e, kendi manevi şahsiyetidir demiş. Biz de işte bugün e, buna ilişkin Atatürk'ün bu düsturuna, bu prensibine sadık kalan e, siyasiler var mı diye soracağız. Yani e, mal varlığından daha çok insanın şahsi kimliğine, kişiliğine odaklanan bir Atatürk var. Bugünkü e, siyasi anlayışta bunun e, yansımalarını göremiyor, görebiliyor musunuz diye vatandaşlarımıza soracağız. Arkadaşlar işte on Kasım Atatürk'le ilgili röportajlarımız başlıyor. Arkadaşlar Atatürk'ümüzün e, ölüm yıldönümü seksen dördüncü yıldönümüne ilişkin röportajlarımız devam ediyor. Yalnız hemen bir kardeşimiz var, böyle Samsun Spor'u görüyorsunuz. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkürler.
İsim nedir?
Önder.
Ee, Önder kardeşim, yarın e, tabii ki bugün Atatürk'ümüzün e, ölümünün veyahut da ebediyete intikal edişinin seksen dördüncü yıl dönümü. Sen bir Türk genci olarak Atatürk bugün yaşasaydı Türkiye hakkında ne düşünüyordu Önder?
Baştakileri taşlı sopalı gönderirdi.
Yani diyorsun, ben eğer Atatürk'ü tanıyorsam, tanıdığım kadarıyla, e, okuduğum ve bildiğim kadarıyla bugünkü diyorsun böyle siyasileri taşlı sopalı gönderdi, öyle mi?
Evet.
Peki sen bir Atatürk genci olarak Önder, bugün e, Türkiye'de neler yapılması gerekiyor? Kısaca bize söyler misin? Ben, Atatürk sağ olsaydı bugün neler yapardı?
Atatürk bugün sağ olsaydı öncelikle kapatılan şeker fabrikalarını kendisi kurdu ve tekrar açarak insanlara kazandırırdı, işsizliği ortadan kaldırırdı, ekonomiyi düzenlerdi ve ayrıyeten de bugün bitmiş olan köylüyü tekrar diriltirdi.
Köylü, çünkü Atatürk'ümüz köylü milletin efendisidir demiş. Tabii çok önemli bir söz.
Evet, doğrudur.
Atatürk'ümüz boş konuşmaz. Yani diyorsun köylüye bugün e, yani Türk ekonomisini merkezine koyup Türkiye'yi canlandırırdı diyorsun değil mi? Türk ekonomisini.
Köylü, çünkü Türkiye'nin ekonomisi baktığımızda köylü çok büyük bir rol oynuyor. Ve şu anda köylüyü bitirdiler.
Sizler diyorsun. Yani Atatürk bugün e, ki siyasileri taşla sopayla kovalardı diyorsun.
Gönderirdi. Kovalardı.
Yani Türkiye'nin bugünkü durumuna hiç memnun olmazdı diyorsun.
Kim memnun ki? Atatürk memnun olsun.
Evet. Önderciğim valla e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Samimi, samimi içten e, Türkiye e, ulusunun bir evladı olarak e, bizlerle fikirlerini paylaştığın için. Bugün tabii Atatürk'ün ölümünün e, seksen dördüncü yıl dönümünü, Atatürk için neler söylemek istersin böyle Atatürk için?
Sonsuz sevgi.
Evet, biz Önder kardeşimiz gibi Atatürk'ümüzü sonsuz sevgi, rahmet ve minnetle anlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, kurucusu Atatürk'ümüzü sevgi ve rahmetle anlıyoruz. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte bugün on Kasım iki bin yirmi iki Perşembe.
Aa, gel buraya gel, Ali buraya gel. Ali buraya gel.
İşte Türk gençliği bizlerle birlikte Beşiktaş'tayız. Merhabalar.
Evet, merhabalar.
Delikanlı yerimize hoş geldin. İsim nedir?
Hoş bulduk. Doğan Karatimur ben.
Doğan.
Ee,
Senin?
Demirhan.
Demirhan senin?
Efe.
Efe. Doğan, hemen senden başlıyoruz.
Evet abi.
Doğancığım şunu söylüyoruz. Bugün Atatürk'ümüzün ebediyete intikal edişin seksen dördüncü yıl dönümü. Atatürk eğer bugün yaşasaydı Türkiye için ne düşünürdü Atatürk'ümüz Doğan?
Eğer Atatürk bugün günümüzde yaşıyor olsaydı eee, şu anda ülke ekonomisi daha iyi noktalarda olabilirdi. Eee, dolar bazında eminim bu kurlar altında olurduk. Böylelikle ülkemiz bu zor durumlarda kalmazdı. Alım gücümüz daha yüksek olurdu. Düşünce yapımız
Yani şu anda enflasyon Türkiye'de yüzde iki yüz olmaz örneğin, değil mi?
aynen. Çünkü düşünce yapımız daha çok böyle eee, daha farklı yönlerde olurdu. Şu anda yönetildiğimiz şekilde değil de daha farklı yönetim şekillerinde ilerlerdik.
Mesela Doğancığım şöyle söyleyelim. Türkiye'de çok e, affedersin yolu geçen kanlı gibi oldu.
Evet.
Birçok e, insan, Suriyeliler, şunlar bunlar. E, yabancı insanlar da ülkemize.
Evet.
Atatürk buna sence göz yumar mıydı veyahut alır mıydı bu insanları ülkemize?
Böyle bir şeyle karşı karşıya kalacağımızı düşünmüyorum. Normalde böyle bir şey olmazdı. Yani eğer yaşıyor olsaydı daha böyle Türk milleti, milliyetçi bir ülke olabilirdik. Bu eğer günümüzde yaşasaydı.
Evet.
Öyle düşünüyorum şu an.
Bir Türk genci olarak sizin e, görüşleriniz bizim için çok kıymetli. Doğancığım buradan kimlere selam göndermek istiyor onu da alalım.
Buradan anneme, Neslihan'a çok selam söylüyorum. Seni çok seviyorum anne. Dikkat et kendine. Canımsın.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz kardeşimize. Evet, sen ne düşüneceksin hemen e, bu konuda? Sorumuzu biliyorsun.
Ee, ya bence de aynı şekilde ekonomik olarak hem daha iyi durumlarda olurduk hem de işte bu gençlerimiz, öğrenci, bizim gibi öğrenci arkadaşlarımız da dünyada e, başka ülkeleri de daha kolay gezebilirdi, daha çok şey öğrenebilirdik. E, din işlerinden biraz daha uzakta bir yönetim olurdu ayrıca.
Din işlerinden mi?
Bunun da evet, aynı zamanda bunun da e, ülkenin gelişiminde daha büyük katkısı olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani bu şekilde görüşlerim. Keşke yaşasaydı atam.
Evet. Atatürk'ü saygı, özlem ve rahmetle anlıyoruz seksen dördüncü yıldan, değil mi?
Anlıyoruz, evet. Anlıyoruz.
Onu çok seviyoruz değil mi Türk gençliği olarak?
Çok seviyoruz, çok seviyoruz.
Çok çok teşekkürler. Delikanlı sen neler söyleyeceksin böyle bu konuya ilişkin?
Şu an Atatürk olsaydı ülkenin şu durumunu kabullenmezdi. Bir. Ee, Avrupa'yla Uzakta kalan değil, yarışan da değil, en üstünde olurduk bence. Çoğu konuda. Onun dışında katılıyorum yani, aynen.
Gençler, Atatürk'ün manevi mirasına ama Türk gençliği olarak sahip çıkıyoruz değil mi? Bu önemli.
Evet. Sonuna kadar.
Evet, çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sen kimlere selam göndermek istiyorsun?
Ben Atatürk'ü seven herkese gönderiyorum.
Evet, biz de işte bu Atatürk gençliğiyle gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlar. Atatürk'ü seven herkese sevgiler, selamlar olsun. Atatürk'ümüzün seksen dördüncü ölüm yıl dönümünde kendisine büyük bir özlem, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Ve işte diyoruz ki Atatürk'ümüzü hiç merak etmeyiniz lütfen. Türk gençliği sizlerle birlikte ve sizin çizdiğiniz yolda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor diyoruz. Ve arkadaşlar işte röportajlarımız Beşiktaş'ta olan hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız olan hızıyla devam ediyor. Yanımızda işte bir Atatürk genci var. Merhabalar. İsmi nedir?
Merhaba, Tuna.
Tunancığım, nereden geliyorsun Tunan?
Antalya'dan geliyorum abi.
Antalya'dan geliyorsun. Bugün böyle Beşiktaş maçı için mi geldin?
Evet abi.
Evet, harikasın valla. Ee, Tunan, bugün tabii on Kasım Atatürk'ümüzün ebediyete intikal edişinin seksen dördüncü ölüm, seksen dördüncü yıl dönümü. Ee, tabii bir Atatürk genci olarak e, seksen dördüncü yıl dönümünde Atatürk hakkında neler söyleyeceksin Tunahan? Böyle hemen Türk bayrağını da böyle çekelim senin.
Abi evet, Atatürk'ümüzün bugün seksen dördüncü ölüm yıl dönümü. <clears throat> Saygı, özlem ve rahmetle anıyoruz kendisini. Ee, Atatürk'ümüzün bize bıraktığı bu ülkede onun e, doğruları ve çizgileri yönünde ilerlemeye çalışıyoruz. Her zaman kalbimize yer alacaktır.
Atatürk'ün bir e, Türk genci olarak Atatürk'ün mirasına, e, onun e, Türk evlatlarına bıraktığı Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkıyorsun değil mi Tunancığım?
Evet, her zaman abi.
Evet. Atatürk'ü diyorsun seksen dördüncü yıl dönümünde büyük bir özlem ve saygıyla ve rahmetle anlıyoruz diyorsun. Çok çok teşekkürler Tunancığım. Tunan, nereden geliyorsun?
Antalya'dan geliyorum abi.
Antalya'dan geliyorsun. Ee, şöyle yapalım o zaman Tunan. Bizim geleneksel olduğu gibi Antalya'da böyle seni tanıyan kimlere selam göndereceksin?
Örenşehir Mahallesi'ne selam gönderiyorum abi buradan.
Evet.
Örenşehir Gençlik.
İşte bu Tunan kardeşimizi Antalya'da ve Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanında tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz. İşte Atatürk genci bu arkadaşlar. Tunan gibi e, kardeşlerimize biz inanıp güveniyoruz. Atatürk de zaten Türk gençliğine güvenen büyük bir gerçekten lider. Dünyanın yetiştirdiği en büyük liderlerden birisi. İşte e, Tunan kardeşimize gurur duyuyoruz. Çünkü Atatürk'ün emanetine Türk gençliği sahip çıkıyor. Çok çok teşekkürler. Arkadaşlar röportajlarımız Beşiktaş'ta devam ediyor. Arkadaşlar işte bugün on Kasım iki bin yirmi iki Perşembe Atatürk'ümüzle ilgili röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda hemen iki hanımefendi var. Merhabalar, yerimize hoş geldiniz. İsim nedir?
Merhabalar.
Derya benimki.
Derya Hanım sizin?
Benim de Derya.
Oo, iki tane Derya.
Diyelim.
Harika vallahi. Böyle hemen direkt tutalım. Bugün e, Derya Hanımlar Atatürk'ümüzün ebediyete intikal edişinin seksen dördüncü yıl dönümü. Şunu soruyoruz Derya Hanımlar. Atatürk eğer bugün yaşasaydı Türkiye için ne düşünürdü sizce?
Atatürk hiçbir zaman bizim için ölmedi. Hele benim için asla. Bizim için Atatürk hiçbir zaman ölmedi. Her zaman içimizde, her zaman kalbimizde yaşıyor Atatürk zaten. Atatürk olmasaydı biz zaten bu ülkeyi hiçbir zaman kazanamazdık. Atatürk'ün sayesinde onun yol arkadaşlarıyla beraber Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ve bize armağan etti. Ve biz hala onun için onun yolunda devam ediyoruz.
Peki Atatürk bugün yaşasaydı ne bileyim ekonomik siyasi olarak Türkiye bu durumda olur muydu? Ne düşünüyorsunuz?
Atatürk yaşasaydı, Allah rahmet eylesin, eğer yaşasaydı, Rabbi e, inanıyorum ki Türkiye Cumhuriyeti asla bu konumlarda olmazdı. Çok yüksek, daha ileri belki de süper devlet dediğimiz A B D'yi bile geçer. Çünkü onun beynini zaten o kadar güzel, o kadar bir e, çalışkan bir beyni vardı ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtardı ve bize armağan etti. Onun yolunda yürümek için de devam ediyoruz.
Evet, çok çok teşekkürler. Sağ olun. Derya Hanım siz ne söyleyeceksiniz?
Ben Cansel'in görüşlerine katılıyorum. Bir şey söylemiyorum.
seksen dördüncü yıl dönümünde kendisini özlem, rahmet ve saygıyla anıyoruz.
Her zaman anacağız. Her zaman anmak zorundayız. Çünkü o bizim e, liderimiz. Biz onu lider olarak kabul ediyoruz.
Liderimiz.
O bizim liderimiz.
Doğal liderimiz hiçbir zaman Atatürk'ün yolundan vazgeçmeyeceğiz.
Asla gitmeyecek, bitmeyecek, gitmeyecek bir liderimiz. Biz ona e, biz ona saygı duyuyoruz. Tapmak farklıdır, saygı duymak farklıdır. Biz saygı duyuyoruz ona ve Allah her zaman gani gani rahmet eylesin.
Amin. Ve Atatürk'ümüzün o çizdiği e, gerçekten e, dünya standartlarında Türkiye'nin en e, büyük devlet olma, ulus olma yönündeki o çizgisinden de Türk milleti olarak ayrılmayacağız diyoruz değil mi?
Yoldan. Asla, asla onun yolundan hiçbir zaman ayrı. Zaten onun yolundan ayrılsak ülke, ülke kalmaz. Çünkü o kadar güzel ki herkesi bu kadar e, insanlarımızı bir araya getirmiş.
Evet.
Yani burada hiçbir e, ırk ayırmamış. Herkesi bu Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında toplamış yani. O yüzden onun yolunda gitmek e, ve onun yolunda gitmeye devam ediyoruz.
Evet, biz de Atatürk'ümüzün bu bize çizdiği çağdaş, ilerici e, Türk gençliği ve Türk insanı yolunda ilerlemeye devam edeceğiz ve Türk milletini sevgili arkadaşlar yüceltmeye işte Türk ulusumuzla birlikte devam edeceğiz. Böyle insanlarımıza gurur duyuyoruz. Atatürk'ümüzün çizgisinden ayrılmayan.
Her zaman.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki sokak röportajlarımız devam ediyor. Olmamız gerekmiyor mu? Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki röportajlarımız olan ile devam ediyor. Gerçekten bugün de Beşiktaş çok kalabalık günlerden birisi yaşıyor. Ee, gençler merhabalar, hoş geldiniz. İsim nedir?
Emirhan benim ismim.
Efendim?
Emirhan.
Emirhan'cığım. Senin? Efendim? Boran. Boran'cığım merhabalar. Ee, bugün biliyorsunuz Atatürk'ümüzün ebediyete intikal edişi seksen dördüncü yıl dönümü.
Türk gençliği olarak e, siz ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz bugün? Ve bir de şunu soracağız hemen gençler. Atatürk eğer bugün yaşasaydı Türkiye için ne düşünürdü? Senden başlayalım.
İlk önce onu rahmet ve özlemle anıyoruz. Çünkü atamızın bize katmış olduğu şeyler çok büyük. Onun izinden de hani ben, arkadaşım veya diğer gençler devam ediyoruz. Onun bize bıraktığı mirası devam ettireceğiz. Atatürk şu an hayatta olsaydı bence hani bizlerle gurur duyacak şeyler yanları da olurdu. Ama hani gençliğin bir kötü yanı da var. Kötü yerlere de gidiyoruz. Onun için de belki durdurmak için elinden gelen her şeyi gene yapardı ve yapmaya da devam ederdi.
Mesela sosyal olarak, ekonomik olarak ne bileyim bu konularda Atatürk ne yapardı?
Her şeye, her şeye bence Atatürk şu an burada olsaydı her şeye daha çok yardımcı olabilirdi. Daha çok katkıda bulunabilirdi. En azından böyle olmazdı. Bir ekonomi böyle olmazdı diye düşünüyorum.
Yani ekonomi en azından bu kadar kötü olmazdı diyorsun, öyle mi delikanlı?
Evet, bence yapabilecekleri onun çünkü çok büyük, sınırsız. Her şey yapabilirdi. Benim diyeceklerim.
Ya bu çok güzel anlatıyor Atatürk'ü. Yani onun yapabilecekleri sınırsızdı değil mi?
Evet.
Ekonomi falan vız gelir tırıs gider.
Yok.
Neler yapar neler diyorsun Atatürk, değil mi?
Hepsini yapabilirdi.
Bu çok önemli. Delikanlı sen neler söyleyeceksin Atatürk'ümüze ilişkin?
Kesinlikle gerçekten Türk tarihi için çok önemli bir insan. Ee, bizim için de öyle. Onun e, yolundan sporcu olarak ilerlemeye çalışıyoruz biz de. Ee, bugün olsaydı küçücük bir ülkeyle, binlerce ülkeyle savaştı kendisi önderliğinde. Gerçekten çok kıymetli bir insan. Rahmet ve minnetle anlıyoruz. Keşke şu an başımızda olsaydı, biz de çok farklı yerlerde olsaydık.
Evet, biz de işte bu Türk gençliğiyle gurur diyoruz. Bu kardeşlerimizle de gurur diyoruz. İşte Atatürk'ümüz, hiç merak etmeyin. Türk gençliği sizin yolunuzda e, ve e, çağdaş medeniyetler düzeyine ulaşmak için çalışıyor diyoruz. Gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. İşte bu iki Türk genci kardeşimize de gurur diyoruz ve bütün Türk gençleri de hemen hemen işte e, bu kardeşlerimiz gibi aynı düşüncede ve aynı felsefede. Arkadaşlar işte on Kasım'a ilişkin Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki röportajlarımız olağanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda hemen bir kardeşimiz var. Merhabalar, isim nedir?
Şener.
Şener adaşım. E, memnun oldum benim de Şener.
Memnun oldum. Sağ olasın.
Şener nereden geliyorsun?
Esenyurt tarafından geliyorum.
Evet, Esenyurt'ta seni tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz.
Selamlarım olsun. Aynen.
Bugün tabii Atatürk'ümüzün ebediyete intikal edişinin seksen dördüncü yıl dönümü Şener. Ee, tabii rahmet, saygı ve özlemle anıyoruz.
Evet.
Şener şunu soruyoruz. Atatürk eğer bugün yaşasaydı Türkiye için, ülkemiz için ne düşünürdü Şener?
Yani şu an Atatürk yaşamış olsaydı belki ülkemiz daha güzel günler olacaktı ve e,
Mesela ne gibi değişiklikler yapardı Atatürk? Yani şu andaki ekonomiden, sosyal durumdan, siyaset, e, siyasi durumdan memnun olur muydu Şener?
yani ülke olarak belki daha rahat bir ülke olurduk. Bu kadar e, Atatürk'ü seven insanlarımız var. E, karşı olanlarımız da var ama dedim çoğunluğumuz Atatürk'ü seven olduğu için daha rahat bir ülke olurdu.
Mesela e, kıyafet konularında biraz daha düzgün olurduk. Daha tesettürlü, daha düzgün, daha yaşamlı bir şekilde olurdu. Yani bence Atatürk'ün ölme, yani vefat etmesi bile bizim için büyük bir gurur. Çünkü Çanakkale'mizde o kadar e, savaşlarda bulundu, e, bölgelerde bulundu, mevzilerde bulundu. E, her şeyi gördük, yaşattı. Allah hepsine gani gani rahmetler eylesin.
Amin.
E, çünkü Atatürk e, belki bir daha dünyaya gelmeyecek bir lider. İlk cumhurbaşkanlarımızdan birisi. Yani Meraşelli takmış bir e, Atatürk'ümüz. Yani onu e, saygı ve özlemle anıyoruz.
Bir Türk genci olarak Atatürk'ün yolunda ilerlediğine inanıyor musun Şener?
Ben zaten bir Atatürkçüyüm. Ee, zaman on altı sene İzmir'de yaşadım.
Ne güzel.
Atatürk'ün kalbinde yaşadık yani İzmir tarafında. Yani Atatürkçü olduğuma inanıyorum. Ee, herkes keşke Atatürk'ü biraz araştırsa, bilse, tanısa, neler yaptığını, neler yaşattığını, neler yapabileceğini, şu anda olsa neler yapabileceğini daha iyi idrak edebilirlerdi. Tabii bazı insanlar da bunu e, karşıt olarak görüyorlar. Onlara da saygı duyuyoruz. Ee, onlar da inşallah bunda şeyleri öğrenirler, bilirler, araştırırlar.
Evet. Evet,
Araştırmak en önemli şey. Araştırmadan kimseyi yargılayamazsın. İlk önce bir araştıracaksın. Neler yaptığını, neler yapabileceğini. Belki şu an olsaydı ülkemiz daha da e, refahta, daha güzel bir yaşamda, daha güzel bir ekonomide, daha güzel bir e, hani olacağı yerlere giderdi yani Atatürk'ün olması.
anladım.
Çok güzel bir şey olurdu.
Evet.
Keşke yaşamış olsaydı.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz ama e, Atatürk'ü ben özümsediğinize inanıyorum.
Rica ederim. Evet.
Bir Türk genci olarak. Onun diyorsun gösterdiği yolda inşallah ilerlemeye devam edeceğiz ve Atatürk'ü çok seviyoruz.
İnşallah. Evet.
Onun bıraktığı manevi emanete de sahip çıkıyoruz diyorsun Şener, değil mi?
Tabii tabii. Gönlünce, gönlünce sahip çıkıyoruz onun bıraktığı miraslara da ve e, akan kanlara da, bayrağımıza da, bütün şehitlerimize de ve kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar Beşiktaş'ta işte röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Beşiktaşlı genç kardeşlerimiz var. Merhabalar delikanlı, isim nedir?
Merhaba, hoş bulduk Mert.
Mert. Senin?
Barış.
Barış. Senin isim delikanlı?
Benim adım mı?
Heh. Murat.
Baran.
Ha Baran. Baran, memnun oldum. Senin kardeşin?
Cem abi.
Cem, senin delikanlı?
Mustafa abi.
Mustafa.
Evet abi.
Memnun oldum. Şimdi gençler, bugün biliyorsunuz Atatürk'ümüzün ebediyete intikal edişinin seksen dördüncü yıl dönümü. Türk gençliği olarak gençler size şunu soracağım. Atatürk eğer bugün yaşasaydı Türkiye nasıl olurdu? Veyahut da ne gibi değişiklikler olurdu?
Abi vallahi şimdi ne desek bilemiyorum yani. Gözaltına alırım.
Yani ekonomi bu hale girmezdi belki yani.
Efendim?
Daha iyi olabilirdik. Ekonomi konusundan daha iyi olabilirdik.
Ekonomi konusunda.
Hani ülkede daha edepli bir yer olurdu. Daha güzel olurdu. En azından hani saçma sapan insanlar olmazdı hayatımızda gereksiz olarak.
Yani böyle ne bileyim işte Suriyeliler, şunlar bunlar, mülteciler olmazdı.
Aynen, mülteci olmazdı. Ülke fazla girmezdi, savaş falan çıkmazdı. Ekonomi daha iyi olurdu bence yani bu hale girmekten daha keşke olsaydı.
Şu andaki Türkiye'nin durumundan memnun değilsiniz öyle mi gençler?
Ya gençler olarak tabii memnun değiliz. Hani bir şey almaya çalışsak daha fazla para veriyoruz. Ee, her şeye daha fazla ödüyoruz. Hiçbir türlü bir adam akıllı geçim kaynağımız yok. Bir şey alsak paranın yarısı oraya gidiyor. Yani o halde yapacak bir şey bilmiyoruz.
Güzel dur dur.
Evet.
Evet, ben de
Delikanlı sen neler söyleyeceksin?
Tabii abi. Ben öncelikle çok iyi bir Atatürkçü olduğumu söyleyeyim. Benim açımdan şöyle, yani <laughs> bilir amına koyayım. Şöyle söyleyeyim. Eğer Atatürk olsaydı ülkemiz daha ileride, toprak bütünlüğü, e, ekonomi, ayrıyetten teknoloji ve e, Türk gencinin bu halde olacağını düşünmüyorum. Türk genci e, dünya çapında bilinen zekasıyla, e, yaptıklarıyla ön plana çıkan bir genç ola, e, nesil olabilirdi. Ama ne yazık ki şu anki başımızda olan şahıs bizi engelliyor. Biz aklımızdaki hiçbir şey yapamıyoruz. Yapmak istediğimiz şeyleri hep bir engel. Eğer Atatürk olsaydı her şey daha farklı olabilirdi.
Evet. Anlıyorum. Çok çok teşekkür ederim. Delikanlı sen neler söyleyeceksin?
Ben kısa ve öz kesiyorum abi. Atatürkçü. Kısa ve öz yani.
Atatürk'ün. Evet. Biz de e, Türk gençliğinin Atatürk
Çünkü fazla siyasete girmeyelim. Hiç güzel yollara çıkamayacağız.
ama Atatürk'ün yolunda bir Türk gençliği olarak ilerlemeye devam ediyoruz diyorsunuz değil mi?
Her zaman yolundayız. Aynen.
Evet. Biz de işte bu Atatürkçü gençlikle gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlar. Delikanlı sen neler söylemek istersin Atatürk'ümüzle ilgili olarak? Atatürk'ün öncelikle yolundayız değil mi?
Abi
O bu gerçek.
Abi Atatürk'ün yolundayız. Beşiktaş'ımızın da yolundayız.
Öldü lan adam, öldü.
Ne diyorsun yar?
Evet, e, biz de bu Türk gençliğiyle gurur duyuyoruz. Hem Beşiktaşlı kardeşlerimiz
Mustafa Kemal'in
Askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Evet arkadaşlar,
Sefa ölmedi, kalbimizde yaşıyor.
evet biz de Türk gençliğiyle gurur duyuyoruz.
Reklamcı bu.
Ve e, arkadaşlar işte Türk gençliği Atatürk'ün yolunda, hiç kimse merak etmesin. İşte Türk gençliğimiz Atatürk'ümüzün yolunda ve Türk gençliğimize gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlar.
Röportajlarımız devam ediyor.